Bak Cenab-ı Allah diyor ki Arap suresi 74 Yeryüzünde bozguncular olarak karışıklıkta çıkartmayın Terör ve anarşi çıkartmayın diyor Allah haram kılmış Size Rabbimin risaletini Allah'ın emrettiğini tebliğ ediyorum Arap suresi 68 evceti 2029 Bak 2029 9 da bitiyor sonunda maşallah 2029 iki kere iki tekrar ediyor. Size Rabbimin tebliğ ettiğini, Rabbimin bize bildirdi, bildirdiğini size aktarıyorum. Biz ne yapıyoruz? Kur'an aktarıyoruz. Peygamberimiz ne yaptı? Cebrail'den geleni aktardı. Biz de peygamberimize aktarılan bilgiyi insanlara aktarıyoruz. Şeytanı Allah'a Rabbinize yalvara yalvara ve için için dua edin. Şüphesiz o haddi aşanları sevmez. E, duanın samimi olması lazım. Bunu özel bir konsantrasyonla, özel bir samimiyet ruhuyla elde etmek lazım. Bak Rabbinize yalvara yalvara ve için için dua edin diyor Allah. Bir de çok uzun dua değil. Yani özlü, derin ve samimi dua çok önemlidir. E, candan inşallah. Doğrusu Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara pek yakındır. Allah Allah. 56. ayet. 1996 tane veriyoruz. Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara pek yakındır. Demek ki İslam'ın hakimiyeti pek yakın. 1996'dan sonra vakit artık daraldı. İnşallah. İnşallah. 2016 efendim 2026 inşallah. inşallah içinizden sizi uyarıp korkutacak bir adam Araf suresi 63 2011 tane veriyor 2011 bak peygambere ne diyorlar <laughs> Araf suresi 66. Kavminin önde gelenlerinde inkar edenler derler ki o devrin işte basınından bir kısım. işte o sermaye derler. O zamanın sosyetesi. O zaman ileri gelen entelden dantel takımı. Dinsiz eracif takım. O devrin. Gerçekte bir seni aklı bir yetersizlik içinde görüyoruz. Yani senin aklı dengen bozulmuş. Yani delisin sen diyorlar. Peygambere. Kim diyor? O devrin yöneticileri. O devrin derin devleti o devrin züppeleri söylüyor. Ve doğrusu biz senin yalancılardan olduğunu sanıyoruz. Yani haşa. Yalancı, oyuncusun sen diyorlar. Ve delisin ayrıca diyorlar. İşine gelmediği için. Ahir zamanı Mehdi'ye ne diyecekler? Aynı şekilde sen yalancı ve delisin diyecekler.